Abi Minicim be ya. Bizim e, sokaklarda köpekler bile yok son zamanlarda. Bu korona illetinden e, sizin mahalle nasıldır Minicim be ya?
Ate bomboştur be ya.
Neler olur be ya böyle bu korona hayatımızın içine geldi. Affedersin. Yani söyleyeceğim dilim var mı? E, terbiyem müsaade etmiyor.
Pişt.
Ha?
Buzgı.
Gerçekten. Abi küfür edeceğim şimdi de edemiyorum.
Yapma Mare yapma yapma değmez be ya.
Ha, bip bip. Aa, bip biplerler beni oradan şimdi be ya.
Bir.
Ha, bip. Ben deyim de siz beni bip bipleyin inşallah. He. Ne oldu bizim hayatımız böyle be ya, tıkıldık kaldık evlere.
Ata böyle karambol oldu be ya.
E, konu yok, komşu yok, akraba yok, hiç kimse yok.
Ay.
Ha?
Yok yok.
Ne diyor Mini? Ben çok ağlarım geceleri Minicim.
Ağlamaysın be ya ağlamaysın.
Ağlar, şarkılar, türküler, dinler dinler, ağlar, ağıtlar yakarım Minicim be ya.
Yapma be ya.
Bol bol ellerini yıkıyor musun Minicim?
Of of. Bembeyaz oldum, kar beyaz oldum, görmüyor musun?
Evet gördüm zaten, beyazlamışsın sen bu arada. Ben de vallahi Allah, Mini'ye ne oldu bu ara böyle acaba?
Evet. Allah bilemiyorum.
Aa. Tabii yirmi saniye yıkıyoruz değil mi her seferinde? Öyle bütün ellerimizi bol bol çocuklar dışarı çıktıktan dışarıdan böyle parmaklarımızı hepsini sonra ne yapıyoruz?
Bol bol böyle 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 böyle.
Dezenfekte ilaçlarıyla böyle sürüyoruz dezenfekteleri. Devamlı hijyene bu aralar daha da dikkat etmeye çalışıyoruz. Annemizi dinliyoruz. Tamam mı?
Evet.
Annemiz ne derse o sevgili çocuklar. Sizleri çok seviyoruz.